Sulu sulu bana atıyordu o. Yana yana sağa sola sallıyordu ah. Belli ki dünden hazır coşuyordu ya ya.
Oy!
Alem bize akıyordu.
Lan ne?
Ne? Ne?
Ne?
O ne?
Yanaştıkça yanaştı, alem fikrim şaştı.
Ah,
Ben olmam dedikçe o amacını aştı.
Evet, evet hocam. Helal olsun Volta. Harbiden geldim mi? Belki ben seni baitliyorum.
Jale de jale, üf ne jale. Bu alemde tek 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 bir tane.
Ya çocuk niye açılıyor?
Vurdukça vurdu kadehin dibine dibine. Kolumdan çekti zorla beni biz.
Herkese selamlar. Arkadaşlar bugüne çok güzel, çok eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bir izleyicimle vs atacağız. Bu VS'de eğer kazanan taraf o olursa onu istediği bütün skinleri alacağım. Ben kazanırsam bir şey istemiyorum. Ama arkadaşlar böyle de bir kuralımız var ki bu vs içerisinde ben ileri geçersem, 2-0'dan fazla ileri geçersem o kazanması için istediği bütün şartları koyabilir. İşte FPS'ini düşür diyebilir, işte ne bileyim mouse sense'ini düşür diyebilir ya da shorty ile klasikle sadece oyna diyebilir 2 round boyunca. Bunları yaparak kendi kazanmasını sağlayacak şartlar yapacak. Bakalım bunların sonucunda da kazanabilecek miyim? Bir de hakemimiz var. Hakemimiz Ercan Alma. Kendisi aynı zamanda bu maçın sonunda Vandal skinini izleyicimize hediye edecek kişi. Ki kendisi de YouTuber. Onun kanalında açıklama kısmına bakıyorum. Göz atabilirsiniz gerçekten. İyi içerikler olmaya başladı içerikleri. Şimdi bu şekilde kurallarımızı da belirledik ve Volta hazır mısın?
hazırım abi. İçinden geçeceğim anne böyle gel.
<laughs>
Gel buraya.
Tamam.
Geçeceğim.
Hakem Bey hazır mıyız? Başlayabilir miyiz hocam?
İyi olan kazansın. İnşallah sen kazanırsın. <clears throat> Kolay gelsin.
<laughs> Adam VP almak istemiyor. Dur. Başlıyoruz aga o zaman. Arkadaşlar videomuzda çok büyük bir çekiliş duyurumuz olacaktır. Bu yüzden video sonuna kadar izlediğinizden emin olun. Şimdi isterseniz videomuza başlayalım. Aga başladık. İçimde bir tahmin var ama bir şey söyleyeceğim. Böyle oynamak çok heyecanlıymış.
Spike planted.
Aha bomba kurmuş. Neredesin? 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 Oğlum ne oluyor? Dur. Aa! İbo bunu kes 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 kes. Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Eğer sen öne geçersen şartları ben koyacağım ha. Öyle de bir durumum var.
Ha, abi kurulum mu yapıyorsun?
He? Yapmayayım mı?
Tamam yap. Canın sağ olsun.
<laughs> Canın sağ olsun falan diyor ya.
Umarım gittiğim yere yapmıyorsundur. Evet buraya yapıyorsun.
Seni yakaladım çocuk.
Ah be.
Tamam. Geri döneceğini tahmin etmiştim. Geri döneceğini kesinlikle tahmin etmiştim. Güzel. 1-1. Tahmin ettiğimi yapmıyorsundur umarım.
Ben belli olmaz abi.
Belli olmaz mı diyorsun? Arıyorum seni. Bir yerde pusuyorsun değil mi kesin?
Bilmem.
Bilmez misin?
Bilmem.
Söyle söyle, sıkıntı yok.
Ya. Ya korktum.
Ay.
Güzel. Şu an 2-1.
Abi.
Eğer bir round daha alırsam artık oyunu kısıtlamak için şartlar koyabilirsin. Mesela 3-1 olursa diyeceksin. Artık onu hakem bey siz sunacaksınız arkadaşa. Hangisini isterse o kısıtlamaları yapacak. Arkadaşlar ki maçın şu anda en garip ve en çekişmeli kısmı o kısıtlamaların olacağı süreç. O kısıtlamalar harbiden oyunu tamamen değiştirecek. Ne olur yap onu.
Abi sesini duymadım.
İstediğimi yapmanı istiyorum. İnşallah düşündüğüm şeyi yapıyorsundur.
Ah be.
Basitsin. Ama bir şey söyleyeyim mi? Vuramıyorum ha seni. Bir tek sende bir garip bir şeytan tüyü var.
Ben de vuramıyorum.
Mermiler gitmiyor ilk başta sana. Şimdi kural koyma zamanı.
Hadi bakalım.
Hakem Bey lütfen kuralları sunun.
Birinci kural, iki kart seçeneğim var. Birinci seçenek skill'leri kullanmaması, ikinci seçeneği shorty'ye geçmesi.
İkisi de zor da. Abi aim'in iyi olduğu için büyük ihtimal shorty'yi seçiyorum. Ki evet short short.
Tamam. Tamam. Shorty. Shorty. O zaman ben artık short oynuyorum full. Full short oynuyorum aga. Haydi.
Abi sen büyük ihtimal pusuyorsun bir de ya.
<laughs> Şu an dehşet pusuyorum var ya. Bak hayatımda böyle pusmadım. Öyle pusuyorum. Gel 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 babacım gel.
Allah.
Hiç sıkıntı yok gel. Ne zaman bitti? Kurmayacağım.
Zaman bitti. Geldim.
Arkandayım.
Abi açık alanda vurmazsın herhalde yani uzak mesafe silahı bende.
Arkandayım.
Kuramadım.
Kuramadın.
Ya tam kurdum.
Niye böyle bir şey yaptın?
Yapamadım ya.
Aga be.
Çok stres oldum ya.
Anla ki, anla ki. İki round boyunca short oynayacağım. İki rounddan sonra değiştireceksin. Başka bir şeye geçeceğiz. Ama yine short'u yapamayacaksın tabii ki. Haydi bakalım.
Teleport out of charges.
Hayır! Aa, oğlum ne ara geldin?
Abi ışınlandım.
Korktum. Oğlum korktum. Vallahi korktum. Ercan abi buyur. Şu anda 2 skor önde olduğum için shorty'yi artık çıkarıyoruz. Ben normal istediğim silahla oynayabiliyorum. Ama farklı bir kural daha koyacağız. İstediği kuralı yapacak. Buyur abi.
Birinci kural mouse sensitivity'ni %50 çıkartmak. İkinci kural mouse sensitivity'ni %50 düşürmek.
Mouse sensitivity'sini %50 arttırmak.
Arttırmak mı?
Evet.
Sıkıntı yok kanka.
Yani 1'de ise şu an o zaman 1.5 alman gerekiyor.
Ben 0.77 artı o zaman 35 36 gelmem lazım üstüne. O da yapar 113. Gel babacığım. Aa oğlum vuramıyordum.
%50.
Sensten dolayı vuramıyordum.
Abi ben de Vandal'dan alışkanlık yapmış. Yani sprey atmak yerine tek tek sıkıyorum.
Şu an her yerde olabilir. Her yerde olabilir. Benim istediğim yerde olduğunu da biliyorum.
Ne yapıyorsun oğlum, sen neredesin? Arıyorum seni. He. A'ya mı kuruyor lan?
Spike planted.
Ya.
Bak sensitivity şöyle bir şey arkadaşlar. Görüyor musun? Headshot kaçırdım. Vurdum headshot ama sonrasını getiremedim. Geri aldım sensimi. Şimdi yine bir kural daha koyma şansım var. Buyur.
Şimdiki kuralımız FPS'i 15'e düşürmek ya da ikinci seçenek skill'leri komple kullanmaması.
FPS 15'e düşürmek.
<laughs> Kolay. 15 FPS ben oynarım bu arada. FPS arkadaşlar düşürüyoruz 15'e.
Hadi bakalım.
15 FPS. Oy bu ne oğlum? Bir dakika oynayamam böyle. 15 FPS ben oynarım bu arada. Harbi başım ağrıdı. Arkadaşlar bu arada bu içeriği Tenz yapmıştı. Henry Thieves kanalında. Oradan aklımıza geldi bizim de. Gayet güzel bir içerik yani. Kanka etrafıma dönemiyorum. Vallahi başım dönüyordur.
Lan!
Oh! Ne?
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 Uy.
O ne?
<laughs> Abi havada vurdun.
Oha! Oğlum 15 FPS.
<laughs>
<laughs>
<laughs> 15 FPS'te havada vurulduysam benim onun umudum bitmişti yani.
Şu an ben nasıl oynuyorum biliyor musun? Mouse'u çeviriyorum, yarım saat sonra dönüyor arkasına. Bak.
Bir şey diyeyim mi? Hiç beklemezdim bu arada.
Oh! Oh! Oyun başlamış. Oyun başlamış.
<laughs> Vuramadım bile.
Aha.
Oğlum oyun başlamış, farkında değilim.
İki tane seçeneğim var. Birincisi Epha Eko oynayacak. İkincisi skill'lerini kullanmayacak.
Eko.
Adam niye skill'leri seçmiyor? Ben çözemiyorum.
Oğlum ben seni şu an skin sayesinde...
Yok.
Tamam.
Ben skill'ler olabilir de aim'in iyi abi, az önce de gördük yani.
Eko mu?
Havada vurdum beni.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ben güvenmiyorum.
15 FPS'ten buraya gelince dehşet bir şey oluyor. Tamam, Eko oynuyorum o zaman. Eko dediğimiz ne abi?
Of.
Armor da mı çekemem?
Armor da çekemiyorsun.
Evet, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey çekemiyorsun. Olduğu gibi anadan
Sadece
Oo öyle.
doğma giriş yapıyorsun.
tabanca.
Aga zor. Aga yok, yapmayacağım. Almayacağım. O şerifi oynamak iznim var şu anda ama oynamayacağım. Ne?
<laughs> Ne dedim?
Ya kanka yapma ya.
Ne dedim?
Oğlum ben neyim lan? Aga iki tane headshot attım çocuğa yanlışlıkla. Vallahi yanlışlıkla oldu. Volta senlik bir şey yok. Ama sen bu sefer böyle yaparsın değil mi?
Nasıl?
Sen bence... Aa!
Korktum.
Yemin ediyorum bunu yapacağını söyleyecektim. Onu yapmışsın. Tahmin ettiğim her şeyi yapıyorsun şu an.
Bu seferki kuralımız 3 tane seçeneğim var. 3 seçenekten birisi 180 derece ekrana bakmaması. 180 derece kafasını çevirecek. İkincisi mouse sensitivity'sini %90 düşürecek. Üçüncüsü de short oynamak.
Short oynamayı seçiyorum. Bir de hani kafasını çevirmesini seçiyorum.
Tamam. O zaman abi 180 derece böyle mi oynayacağım?
<laughs>
<laughs> Oğlum ben bunu yap... Oğlum böyle... <laughs> Oğlum şaşı olacağım böyle bak. Tamam neyse yapacağız. Ben... Hayır hayır.
Hayır, hayır.
Oy.
Çöp eloyum ya.
Aa, bir dakika, sol tarafından mı baksam? Şu an 165 dereceyim. Sıkıntı olur mu hocam? Önümü görmek zorundayım yani. Duvara kerkiniyorum sabahtan beri. <laughs> Spike almamışım. Süre ne kadar? Evet, evet hocam. Helal olsun Volta. Harbiden geldim mi? Belki ben seni baitliyorum. Belki ben seni baitliyorum kardeşim.
Ses. Abi sesim base'de full geldi yani.
Bir sonraki şeyimiz Stringer oynaması.
Stinger abi, Stringer değil.
Stinger.
<laughs>
Ben bir tane daha seçenek söyleyeyim mi? Bir seçenek daha söylüyorum.
Evet.
Tabii.
Gamer Girl oturuşu yapacak. Dizlerini kendine çekecek. Biliyor o Epha, biliyor o oturuşu, bilir.
Evet, biliyorum.
Kiraz arkadaşımızın dediği gibi Gamer Girl oturuşundan otur. Birinci kural bu.
Şöyle.
Hani bunu seçerse bunu yapmak zorundasın.
Şöyle oturmak zorundasın. Evet.
O seçildi.
Arkadaşlar, gamer kız oturuşu şöyle. Bacaklarını böyle bardaş açıp oturmak demek.
Ondan sonra ikinci kuralımız da 15 FPS. Üçüncü kuralımız sadece skill kullanmak.
Aa, sadece skill kullanmak diyorum.
Armorumuzu da aldık. O zaman başlıyoruz. Sadece skill kullanmak ve gamer kız oturuşu. Oğlum şu an ben böyle vuramayacağım ki. Harbi kızlar nasıl oynuyor lan böyle? Gangren olursun biliyor musun? Lan spike almamışım.
Allah Allah.
Base'de beni arıyor değil mi şu an?
<laughs> Cidden base'deyim.
Of var ya, bu karakter dehşet.
Ya bu karakter harbi dehşet ya. Direkt buldu.
Direkt buldu.
Abi
Hayır! Hayır! Aga! Gamer kız oturuşuyla olmuyor ki.
Oy.
Bir de artık kurallar da zorlaştı. 3 tane kural koymaya başladık. Ben hala gamer kızda mı oturacağım?
Bu tur evet.
evet abi.
Bir turun kaldı.
Ya o robotun ağzına sıçayım ya.
Muhtemelen
O robot beni deli etti ya.
<laughs>
8-7. Kazanabilecek miyim merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar hala gamer kız oturuşundayım. Yalan söylemem zaten. Kamera çekmese bile. Ya çocuk niye açılıyorsun?
Oo.
Bir dakika.
Arkalamam lazım abi.
Benim trap niye ses çıkarmadı?
Abi çünkü ben midden girdim.
O zaman aga 2 round gitti. 8-8. Abi kuralları koy. Şimdi başka kurallara geçmemiz lazım.
3 kural sunuyorum diyeceğim ama sunamam çünkü berabere şu an.
Ha doğru.
Doğru.
Aga valla benim ayaklar gangren oldu deminki oturuştan sonra.
<laughs>
Şu an 3 kural sunmuyormuşuz. Çünkü skor berabereymiş. Eğer ben yine 2 skor öne geçersem bu sefer Reis'in yine kural koymak gibi bir şansı olacak. Ya da o öne geçerse 2 skor daha, bu sefer ben kural koyacağım tabii. Bakalım. Neredesin kardeşim?
Çözdüm seni. Ne yaptığını kesin biliyorum şu an. Şu an ne yaptığını kesin biliyorum. Pusuyorsun mu lan şu an acaba?
Yok abi, ben hiç yapar mıyım ya?
Ne alaka değil mi? Oğlum oraya <laughs> pusulur mu?
Yap. <laughs>
<laughs> Oraya pusulur mu?
Bu pusmak değil. Bu pusmak değil. Bu aim koymak olsun.
Sen benim eğimimi mi? Oy kardeşim be. O ne lan öyle?
<laughs>
<laughs> Bronzela taktik.
<laughs> İki tane kural seçme hakkım var. Birincisi, bunu yine söyleyeceğim ama shorty. İkincisi W tuşunu kullanmamak ve üçüncüsü de mouse sensitivity'ni %80 düşürmesi.
80 çok abi değil mi?
Ama çok çok ama shorty ve W.
Hmm. Yani short ve W.
Oo.
<laughs> Hadi bakalım abi, geri geri mi yan yan mı?
Shorty ve W. W tuşunu çıkarıyorum abi o zaman şuradan.
2 round boyunca Efe'ye şarkı da söyleyebilirim ben. Onun duymayacağı şekilde.
Ay. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Ne olur. Sen arkasında ol. Ne olur arkasında ol. O ölmez ki. Ölmez ki o çocuk. Öne de gidemiyorum ki. W tuşu yok.
Abi uzaklaşıp sen de dalga geçecektim de.
W tuşu da yok.
Korktum.
Öne giderek koşsam üstüne sıksam öldürürüm bak yine. Ama W tuşu yok. Vallahi dur. Ya böyle <laughs> yapacağız herhalde artık.
Ya ben niye bu kadar kötü vuruyorum?
He. Sen çocuk bu roundu kaybettin Allah ki. Hala kural koyma hakkı var. 2 skor yine öndeyiz.
Bu seferki kuralı ben Kiraz'a bırakmak istiyorum. Hani Kiraz gerçekten çok yaratıcı.
Benim sana 10 numara bir teklifim var. Birincisi, istersen 2 round boyunca full Epha'ya ben şarkı söyleyeyim senin duymayacağın şekilde. Beni mutlarsın. İkincisi, Epha'nın sensini 2 yapalım. Üçüncüsü, Epha skill kullanmasın.
Abi birincisi şarkı söyleme. İkincisi de bence skill olmasın. Hem ses kasamıyor hem skill kullanamazsa.
Kiraz sen harbi şarkı söyleyebiliyor musun?
10 numara.
Aga ben başladım o zaman.
İçime içime vursun ritim içime.
A <laughs>
Devam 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 devam.
Bastır volümünü aç da işlesin içime.
Adam hype'landı.
Da ama ya ben buna ses kastırmayacağım. Sen buna niye rushlıyorsun ya adam?
Oğlum hype veriyorsun lan.
Hani bizim sevdamız eritirdi dağları.
GG.
Hani bizim sevdamız.
<laughs>
Tamam yeter yeter.
Abi
Banlayın. Kirazı banlayın abi.
Volta çok güzeldi kardeşim. Eline sağlık. Yapacak bir şey yok. Olmadı ama şöyle bir şey var.
Tamam abi.
Biz Ercan abimizle konuştuk. Ercan abimiz dedi ki kardeşimiz yenilse bile biz ona bir tane Vandal skin'i hediye edeceğiz dedi. Onun dediği üzere aynı şekilde bizim de isteğimiz üzere kaybetsen bile sana bir tane Vandal skin'i vereceğiz. Hangi Vandal'ı demiştik?
Çok sağ ol abi.
Ejder Vandal mı demiştik?
Ejder.
Ejder.
Helal olsun kardeşim.
Evet, tamam abi.
Ejder Vandal'ın fiyatı ne kadar?
Abi 2475 VP olması lazım.
2400 mü 2100 mü? Öyle bir şey olması lazım.
2000 öyle bir şey.
Tamam, her neyse biz sana Ercan abimiz sana bu VP'yi verecek. Sen de Ejder Vandal ne zaman marketine gelirse de alacaksın. Çünkü gerçekten zaman harcadın ve çok da güzel bir oyun oldu. Eline sağlık. İki tarafta mutlu mesut.
Sağ ol.
Arkadaşlar videoyu burada bölüyorum çünkü sizler için çok güzel bir çekiliş duyurum var. Çekilişte şu gördüğünüz Champions setini tam 3 kişiye hediye olarak dağıtıyoruz. Çekilişe katılmak gerçekten de basit. Yapmanız gerekenler kanalıma abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Bir tane yorum bırakıyorsunuz ve daha sonra açıklamanın üstteki linke tıklayarak Ercan Alma kanalına da abone olmanız gerekiyor. Çünkü çekilişi birlikte yapıyoruz ve bu şartları yerine getirmeyenler çekilişe katılamayacak, onu söyleyeyim. Ayrıca çekilişe katılmaktan çekinmeyin çünkü sonuçta hiçbir şey kaybetmiyorsunuz. Şansınızı deniyorsunuz. Yapmanız gerekenler de zaten çok basit. Herkese bol şans diliyorum. Aynı zamanda Ercan Alma kanalına da bir göz atın çünkü gerçekten kendisi YouTube'a yeni başladı ve çok güzel içerikler yapmaya başladı. Onu da bir kanalına göz atmış olursak süper olacak. Şimdi isterseniz videomuza devam edebiliriz. Videoyu bitiriyoruz. Bence videomuz çok eğlenceli oldu. Ben çok eğlendim videoyu çekerken. Gayet güzel.
İyiydi abi ya. Sadece ben zaten en başta diyecektim yani. Yenileceğim belli diye hem ısınmadım hem zaten çok oyun oynamıyorum. Yani Bronz 3'üm zaten abi. Immortal vs Bronz 3. Bence çok normal oldu.
Bu arada bu hesap benim değil ha arkadaşlar. Bu hesap Ercan abimizin. Bu hesap üzerinde çok güzel bir etkinliğimiz olacak. Yakında onu da duyuracağız Ercan abiyle birlikte. Ayrıca senin dediğine katılıyorum Volta. Sözünü kestim, kusura bakma. Dediğin gibi süper. Eline sağlık. Teşekkür ettik. Bu arada arkadaşlar Volta'yı yani sadece izleyicimiz Discord'dan biliyoruz. Bize mesaj atmıştı. Oradan görmüştük ama herhangi bir tanıdıklığımız, tanıştığımız, arkadaşlığımız yok. Sadece izleyicimiz. Teşekkür ederiz 2 senede izlediğin için bizi. Aynı zamanda YouTube'daki arkadaşları da izlediğiniz, destek olduğunuz için teşekkür ederim. Ercan abi hakemliğin ve video sponsorluğun için de, skin sponsorluğu için de teşekkür ederiz. Bize fikri üretmekte yardımcı olan Kiraz'a, Berke, aynı zamanda Raçel'e de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bay bay.